Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynayacağız. Ve bir an ekran kaydını açamadığım için tepkim gelmemiş. Tekrardan baştan söyleyeyim şunu. Hayda, en nefret ettiğim biyom burası var ya, ben ne yapacağım? Ladin'den nefret ediyorum ya. Zaten hastayım. Geberiyorum. Ay. Arkadaşlar benim iki tane videom bu şekilde çöp oldu. Yani <coughs> ben size video çekiyordum. Yapmam gerektiği gibi. Ama şöyle ufacık bir sorun oldu. Ben bir anda öksürük krizine girdim videoda. Lan. <laughs> Ya. Neyse. Bir saniye üstten kırayım. Neyse, öksürük krizine girince de iki videoyu da sildim. Birinin neresinde olmuştu işte, ikisinin de sonunda galiba oldu. Bir saniye, neden tekrar kapatıp açtım, olamaz. Bir de şuradan şunu. Şu. Neyse. İşte ikisini de kapattım arkadaşlar. Yani size üçüncü bir kere Minecraft videosu çekiyorum. Hayatta kalma serisi yapacağım ben. <coughs> Ki bence anlamışsınızdır. Ben hasta olduğum için video çekmiyordum da. Ya, en nefret ettiğim biyom burası. Yemek de bulamayacağım. Üf, ne haber kurt? Hey. Hey, gitme. Ne haber? Neyse. <laughs> Neyse. Ben gidiyorum. Gitme deyip de koşuyorum abi. Neyse, takılalım. Bir şeyler arayalım. Yani ne yapacağım bilmiyorum. Hey tavuk. Görüşürüz tavuk. Bir an vuramadım. Çapraz vurdum tavuğa. Oha, burada ne yapıyoruz? Denize atlayıp boğuluyor muyuz? Hadi yapalım. <laughs> Yok. <coughs> Öhem. Görüşürüz. Görüşürüz ezikler. <laughs> Bir saniye. Ha. Ya bir an neden yükselemiyorum, çıkamıyorum diye bir düşünmedim değil ve bu niye kırılmıyor? Ha. Ya bir an bastım ve kırılmıyor. Neyse. <clears throat> Ay şimdi sohbet edesim var ama hem canlı yayın açamıyorum hem de böyle ben konuşsam siz dinleyemezsiniz büyük ihtimalle. Ben çok konuşan bir insanım. O yüzden konudan kopmayacağım ve sadece Minecraft oynayacağım. Ne oluyor? Baskın yedim galiba. Evde yalnızım ama bir telefonu unutmuşlar galiba. Bir böyle ezan hatırlatma uygulaması. <laughs> Bir an ürperdim. De burada niye hiçbir şey yok ya? Sadece taş var. Neden burada sadece taş var? Ne biçim maden burası? <coughs> Boğazıma veda ediyorum arkadaşlar. Of. Ah, kömür var. <coughs> Kömür. Komur. Komur var. Komur. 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 Gel buraya. Bir saniye, boğulacağım. Komur bir saniye.
Tamam. Hadi. Hadi. Arkadaşlar bu arada ben şimdilik çevrim dışı oynuyorum. Tek başıma oynuyorum. Çünkü yalnızım, hiç arkadaşım yok. <laughs> Şaka şaka. Arkadaşlarım Minecraft oynamıyor. Ben de onları bir şekilde ikna edeceğim. Diyeceğim ki paraya kıyın lan. Video çekmem lazım. <laughs> Onlar da tamam der inşallah. <coughs> Ya da <coughs> Minecraft'ta olan bir arkadaş bulacağım. Bir de ben Bedrock'ta oynuyorum arkadaşlar. Ona göre. Java'yı da indiremem. Üşeniyorum. Bir saniye aşağı in. Heh. Ey ne kadar akıllıyım. Burayı bulmak. Dur bulmak değil bir saniye. Buraya girmek daha doğrusu. Bulmadım ben burayı. Yaptım. Neyse benim mantığım yok olmadan önce şuradan çıkabilir miyim? Hı. Çıkabilirim. Tamam burada bakır almayacağım. Bakırdan nefret ediyorum. Her yerde bakır var. Her şeyden nefret ediyorum. <clears throat> Ve arkadaşlar lütfen beni yargılamayın. Çok kötü oynuyorum. Çünkü kamerada bir şey oluyor bana. Aslında galiba ne olduğunu biliyorum. Elimi telefonun altına koydum mikrofonu kapatmasın diye. <clears throat> O yüzden kötü oynuyorum. Ki bence mikrofon kapanmasa iyi olabilir. Sesim kötü. <coughs> Ki hayır sesin kötü değil falan diyecekseniz arkadaşlar hastayım, nasıl kötü olmasın yani. Bir dakika, inekleri avlayacaktım. İnekleri geçip gittim. Aferin bana. Aa deri de verdi. Vaa. Gel buraya, gel buraya. Hiç elimi kullanamadığım için. Bir saniye. Daha iyi pozisyona geçtim arkadaşlar. Şu anda oynayış deneyimimiz çok daha iyi olacak. Uuu. Belli oluyor sanki. Bir saniye. Çık git. Sen de git. Sen de git. Ya sen de git. Tamam. Şöyle koşuyoruz. Koş koş koş. Koş tilki. Tilki. Ya. Tilki. Mevlana tilki. Ne yapıyorsun? Dönüyor etrafta. Ah. Tilki. Mevlana tilki dur. Mevlana tilki dur. Mevlana tilki. Ha, Mevlana tilki beni bıraktı. Ağzında ne var? Tohum var. Aferin. Aferin. Tohum çalmış eşek sıpası. Bir saniye. Elimi boşaltmam lazım. İyi. Yipi. Ya. Kır şunu. Kır. Heh. Tamam kır. Kır kır kır. Şunu da kır. Şunu da kır. Şunu da kır. Aa adam. Oha adam oyunun bug'ını bulmuş. Arkadaşlar tipe bak. Havuzdan çıkmış. Havuzdan evet. Havuz aynen öyle kardeşim. Aynen. Türkçemi kim yedi acaba? Bir dakika, sudan geçmek çok tehlikeli şu an. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Ablanız tehlikeli <laughs> şeyler yapıyor. Aa.
Oha, adam beni görmedi. Adamın gram umrunda değilim. Alo. Beyefendi. Beni yakalamak ve yemeye çalışmak ilginizi çeker mi? Neyse ya. Hiç kaşınmayayım ben abi. Sonra adam gelecek bana dalacak. <gasps> Bir anda tüm ilgim koyuna gitti. Aa. Bana iki tane daha koyun lazım. Yünlerine ihtiyacım var. I need yün. I need pamuk. <laughs> I need uyumak için something. Bu arada İngilizcem iyi, sadece şakalaşıyorum. Aa, burada neydi bu? İnek. <laughs> İnek de var. Neydi bu? Aa, inek. Senin yüzünden baltam kırıldı. Bunu koyuna da harcayabilirdim. Ama ilk seni gördüm. <laughs> Evet, ölü bir inekle konuşuyorum arkadaşlar. Aa, koyun içimden geçip kaçtı. Aa, tamam, başardım. Bana bir kılıç ya da balta lazım ki galiba baltayı tercih edeceğim. Ve evet, sonunda normal ormanlara geliyoruz ama bir saniye. Orada bir inek daha, ay koyun daha vardı. Ya Türkçeme bir şey oldu benim ama neyse. Ay, unuttum bir an. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar devam ediyoruz. Heh, tamam. Ufak bir şeyden sonra bir şey. <laughs> Baskın. Evet. Şuradan. Oha, 48 tane neydi bu? Tatlı meyveler. Adamlar hiç isim verme zahmetine bile katlanmamış. Tatlı meyveler yani. Ne güzel isim. Sweet berries. Değil mi? <laughs> Neden o sarmaşığa tutunduğumu sormayın. Çok canım istedi. Ve koyunu kaybettik arkadaşlar. Aferin bana. Neyse. Yeni bir koyuna ihtiyacım var. Acil. Akşam olunca çünkü uyuyacağım yani. Başka ne yapayım? Ve <laughs> ya, işe yarayacağını sanmıştım. Yaprakların yumuşak olması lazım. Neyse. Şimdi bu madene girmeli miyim yoksa girmemeli miyim? Girmeyeceğim. Girmeyeceğim. Aa, bir de benim biraz taş almam lazım. Çünküsünü hiç düşünmedim. Bir saniye. Şey yapacağım. Fırın, ocak hangisiyse artık. <coughs> 4 5 6 7 ve 8. ile de bitiyor. 8. Tamam. 14 tane var. Matematiğin yok mu falan diyebilirsiniz. Oha, evimi buraya yapacağım. Mağara var. Arkadaşlar ben orada 6 taneyi ayırdım. Bir saniye. 14 eksi 6 kaç ediyor? Konumuz matematik değil. Konumuz Minecraft. <laughs> Baş harfleri aynı olabilir ama kesinlikle aynı şey değiller. Neyse.
Arkadaşlar bir saniye. <laughs> Hadi ağaçların üstünden parkur yapıyorum. Da nasıl çıkacağım buradan ya? Ve benim bir koyun bulana kadar artık nasıl kalacağım ben hayatta? Nasıl kalacağım ben hayatta? Ne güzel cümle. Evet, Türkçem harika, mükemmel. Ve koyun yok. Koyun lazım bana. Bir saniye. <laughs> O toprağı bir yere koymam lazımdı. Arkadaşlar olamaz. Koyun bulamadım. Çok riskli yerler buralar. Ben geri döneyim şöyle. Koyunu da bulamadım. Koyun. Koyun lazım bana. Bak işte gördüğüm anda dövecektim o koyunu. Alacaktım yününü. Orada koyun mu gördüm ben? Koyun mu? Koyun mu? Koyun mu? Ya karşıda ama. Aa! Yemin ediyorum aklım çıktı. Yemin ediyorum aklım çıktı. Da. Kaç kaç kaç. Öldüm arkadaşlar. Aa, sıkıştım ya. Üf. Neden hep böyle olmak zorunda Minecraft yani? Çok hızlı akşam oluyor. Ben bundan şikayetçiyim arkadaşlar. Kala kaldım burada. Şimdi ben ne yapacağım? Nasıl size güzel bir video çıkaracağım ya? Hayatta kalmam lazım ama benim. Böyle olmaz ki. Hayır, Creeper'lardan nefret ediyorum. Ben de Minecraft'taki her şeyden nefret ediyormuşum. Creeper kesin arkamda. Creeper kesin arkamda. Creeper kesin arkamda. Tilki bana yardım et. Tilki bana yardım et. Tilki bana yardım et. Ne oluyor? Buğday buldum. Aa! Aa! Aa, tilki. Mevlana tilki. Kesin sen değilsin ama olsun. <gasps> Geliyor. Ben de etrafta bulabildiğim her şeyi buluyorum da ne işime yarayacaksa artık. Arkadaşlar benim galiba topraktan bir barınak yapmamın vakti geldi. Yerin altına kaz ve üstünü kapat. Başka bir çarem yok arkadaşlar. Gün sayısı şurada var. Şurada. O bir olana kadar bekleyeceğim. Ama bir saniye. Bu aşağıda bir şey yapamayacağım anlamına gelmez. Aa! Kötü bir şey yaptım. Kötü bir şey yaptım. Kötü bir şey yaptım. Öldüm ben yine. <laughs> Ya neden böyle oluyor sürekli? Kas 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 kas. Tamam. Geldi değil mi? Ya neden neden neden? Neden bunu yaşamak zorundayım ben? <clears throat> Yok yok yapamadım ben. Ya neden böyle oluyor sürekli? Ya, oo, hayır hayır hayır, sen olma, sen olmasın. Sen değil, hayır. No no no. Not you.
<coughs> Rahat bırak beni. Ya örümcek de var. Yine Creeper'ın üstüne düşeceğim değil mi? İşin sonunda. Zaten hayatlarımız bundan ibaret değil mi? Ne bana saldırıyor? Bir saniye, aklıma bir fikir geldi. Hepsi gelsin. Hatta şuradan düşürebilirsem. Hoppa. <laughs> Creeper öl... Ay iskelet ölmemiş. Gel lan gel. Aa, patlayacağım. Biliyordum bunu. Arkadaşlar toprağım da var aslında biraz şöyle. Küçük bir barınak, sığınak bir şey inşa edebilirim herhalde. Barınak, sığınak dediğim şey de şu. Üstü kapat. Yanlar. Tık tık tık. Ve tık. İskelet gelirse de naneyi yedim artık. Hatta bir saniye. Şunu bir tık ileri taşıyacağım. Bir saniye. Gir şuraya. Ama Creeper gelirse kesin mahvoldum. <coughs> Arkadaşlar ben şimdi bunu kapatıyorum. Ve sabaha kadar hayatta kalmaya çalışacağım yani. Çok bir olay yok. Ve arkadaşlar evet. Bir günümüz oldu da. Heh, yanıyorlar da benim hiç yemeğim olmadığı için canım neredeyse sıfır. Bundan dolayı çok çıkasım yok. Bir saniye. Hala bir iskelet duyabiliyorum ama. Neyse. Hoppa. <laughs> Arkadaşlar. Hayır, yağmur yağıyor. Neden? Neden kötü şeyler benim başıma geliyor şu oyunda? Her video çekmeye kalktığımda bir şey oluyor. Şöyle kendime yol yapayım. Canavarlardan uzak bir yol. <clears throat> Şimdi şöyle devam edelim. Şuradan bir tık aşağı blok koyacağım. Ve zıpla, koş koş koş. Ne bana vurdu? Ben yoksa düşüş hasarı mıydı? Emin de olamıyorum. Aa, gördü beni, gördü beni. <laughs> Dur şuraya bir saniye. Zaten aşağıdan vuramaz ya. Ben ona vurabilirim ama. Şöyle tık tık desem. Canım 2. Nasıl kurtulacağım bunlardan? Bilmiyorum. Bir saniye, ona erişemiyormuşum. Evet arkadaşlar, çok da hoş olmadı. Galiba bunu başaramadık ya. Arkadaşlar. Başka bir birinci bölüm atacağım size. Bu çok zor oldu çünkü.
Ya bu adam neden sadece uzaktan atıyor mesela? Ah, tavuk öldü. Bir saniye. O tavuktan faydalanmam lazım. Because I have to. Aşağı bir tane fazladan koydum. Olamaz. Şunu al. Hop. Boing. Şunu. Tık tık. Tık. Koş. Aa, etini almış. Şey, tilki. Bir saniye. <clears throat> İskeletlerden uzak bir yol istiyorum ben. <clears throat> Şimdi şuradan tatlı bir <laughs> yol. Da sanki iskelet beni zaten fark etmiyor gibi. Peki. Neyse, devam. Şunu. <laughs> Arkadaşlar. Galiba o yemek için tilkiyle kapışmam lazım. Oha, koyduğum gibi çimlendi. Ne ses geliyor? Tilki niye zehirlendi? Ha, çünkü çiğ et, doğru. Ha, yemiş ya. Üf, tilki ya. Tilkileri sevmiyorum, tamam mı? Çünkü gidecektim, ondan yemeği alacaktım. O da yedi. Aferin. Aferin tilkim. Tilkicim. O adam hala orada mı? Aa, hala orada, hala orada. Keskin nişancı mübarek. Bu ne ya? <laughs> Bu ne ya? Adam vuramasın diye şöyle şey yapıyorum da o aşağı inecek, oradan vuracak değil mi? Arkadaşlar, hayatta kalmamın hiçbir <laughs> imkanı kalmadı artık. Topraklarım da bitiyor, bir saniye. <coughs> Tamam. Ay, onu kırmayacaktım. Şimdi gitti mi? Orada mı? Orada. Yok, yok, kurtulamayacağım ben bundan. Aa, geliyor, geliyor, geliyor. <laughs> Gitti mi? Arkamdan yeni bir iskelet çıkıyorum şu an, çok kötü olurdu.
Tamam. Başardık. Koyamadım bir an. Ya. Neden? Neyse böyle iyiyiz herhalde. Bir saniye. Al. Heh. Aşağı bir merdiven lazım da bekle. Şunu da şöyle koyacağım ki canavar gelirse ben böyle yapayım. Creeper'sa da böyle koşuşturacağım falan, o patlarsa artık yapabileceğim bir şey yok. Ama arkadaşlar bu video hem çok uzun oldu, 19 dakika. 20 de diyebiliriz düz hesap. Hem de çok zor. Şuna bak ya. <laughs> Oynayamam ki ben bu dünyada. Daha dışarı çıkamıyorum. Adam var orada bekliyor. Yemeğim de yok. Bir canla takılıyorum etrafta. Biraz yüksekten düşsem hakkı rahmetime. <laughs> Tamam, bana bir şey geldi, motivasyon. Hayvan bulacağım. Etlerini kemireceğim. De nereden hayvan bulacağım ben? Tilkiyi zaten yiyemiyoruz. <clears throat> Aa, tavşan mısın sen? Tavşan. Tavşan. Yavruydu değil mi o? Aa. Bir insan bu kadar mı şanssız olur ya? Ben buradan da geçmiştim de. Zaten bu videonun başlarında <laughs> buradan bakırdan nefret ediyorum falan demiştim ki evet. Çünkü bu oyunda bakırdan sadece blok ve dürbün falan yapılıyor. Bir de paratoner. Ki gerçekten oyunda hiç şimşek çaktığına bile şahit olmadım arkadaşlar. Neden paratonere ihtiyaç duyayım? Bir saniye. Yemek buldum. Yemek. Buga buga. Arkadaşlar sonunda başardım be. Yemek buldum. Aferin bana. Şunu da kırırsaydım. Aa. Yemek beni öldürüyor. <laughs> Yemek beni yiyor değil mi? Şöyle bakayım. Şunlar da olgunlaşmamış. E işte iki bir şeylerimiz oldu. Gel pisi pisi. Ne, vermeyeceğim. Siz benim tavuğumu yediniz. Bu arada arkadaşlar tavuk benim değildi. Çalacaktım. <coughs> Ama çalamadım. Ondan sinirlendim ben. Dur bunu yemeyeyim. Şimdi yağmur da yağıyor. Hiç hoş değil. Yağmurdan da nefret ediyorum. Yok o kadar değil. Ama yani bilmem. Minecraft'ta yağmur fazla iyi değil bence.
Neyse devam edelim yolculuğumuza. Ki 21 dakika olmuş bile maşallah. Aha koyun. <clears throat> Hangi renk bu tam olarak? Gri mi, açık gri mi? <coughs> Gri. Tamam, ben griye hangi şeyle ulaşabiliyorum? Mürekkeple ulaşabiliyorum. Başka bir gri şey yün taktiği varsa da artık hiçbir fikrim yok. Ah, bu tavşanlar yetişkin. Bunlardan et çıkabilir. Evet, et çıkıyormuş. Tamam. Ya tavşik. Kaçma kaçma gel. Kaçma gel, bir şey yapmayacağım. Bir şey yapmayacağım. Vurabilsem bir de. Bir şey yapmadım gördüğünüz gibi. Tavşan hala mutlu mesut yaşıyor. Şöyle devam edelim. Ve benim bir yandan da yemek yemem lazım. Tıkınmalıyım. Tamam, devam. Arkadaşlar bu arada mırıldanıyorum. Yani <laughs> eğer ki gerçekten bir şarkıya benziyorsa yapabileceğim bir şey yok. <laughs> Yapabileceğim bir şey yok. Harika. Aa, kurt var. Da o iskeleti aslında kessem. Sonra kurda versem de ben kurdu kesin kaybederim. O zaman kurdun peşinden gideceğim. Bir saniye, ben orayı bulursam kurt ne yapıyorum? Kurt tilkinin peşinden ben kurdun. Cowboy olduk. Bir saniye, öyle demiyordu galiba. Ne deniyor? Cowboy değil, biliyorum onun ne olduğunu da. Konvoy mu deniyor? <laughs> Yok. Bu kısmı kesip atmak istiyorum ama yapmayacağım. Çünkü bu nasıl oynayamadığımın bir videosu arkadaşlar. Bu videoyu sadece şaka olsun diye yükleyeceğim. Söyleyeyim. Zaten başlığından da anlayacaksınız. Nasıl Minecraft oynayamıyorum. Bence güzel başlık. Şey, şapka falan. Ha ha. Var ya, kesin kimse gülmemiştir ha. Şöyle o son anda fark ettim ya. Çıt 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 böyle. Hey, benim yemeğimi çaldı. Benim yemeğimi çaldı. Nereye gitti? Nereye gitti? <laughs> Büyücülük okulu. Hogwarts'a gitmiş bu. Tilki Warts. Gel buraya. Aa, öl. Heh, verdi bana meyvemi. Oo, nerede o? Nerede o? Arkadaşlar iskelet var. İskelet var. İskeletlerden de nefret ediyorum. Evet. Acaba kaçıncı ölüşüm bu benim? <clears throat> Bir bakalım. Zombi tarafından, zombi tarafından, iskelet, iskelet. 4 kere ben oynayamamışım. Ya nerede olduğumu da bilmiyorum.
Yine akşam olmuş hatta. Aa, burası. Burası benim mekan. Burası benim mekan. Oh yeah de ben buradan kurtulamayacağım. Arkadaşlar, bence kimse bu videoyu izlemeyecek. O yüzden rahatım. Evet, ben nasıl Minecraft oynayamıyorum. Aferin bana. Tıt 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 tıt. <laughs> Bir saniye. Şey, tekrardan başlıyor sandım. O korktum. Kaçacağım. Bir dakika, bebek mi o, bebek mi o? Aa, aa. Şey, run for your life backrooms. <laughs> Arkadaşlar, hala peşimde, hala peşimde, hala peşimde, hala peşimde. Arkama bir de zombileri taktım değil mi? Aa, bücür yok mu? Aa, bücür de var ya, yeter yeter. Bak, diğerleri gram umurumda değil. Bücür benim pataklayacak. Şey, Minecraft filmini izleyenler bilir. Bir de tavuğa binse. Aa. Ya arkadaşlar, ben video kapanışı yapayım koşarken o zaman. <gasps> İyi. Tilki çalmadı. Aa. Niye kötü olan her şey benim peşimden gelmeye başladı şu an? Neyse, ben yine ne olur ne olmaz koşmaya devam ediyorum. Tamam, dur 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 dur. Şey, bekle bekle bekle. <coughs> Arkadaşlar, izlemediğiniz için teşekkürler. <laughs> Yani izlediğiniz için ki izlediyseniz yani niye izliyorsunuz böyle bir şeyi? Neyse, izlediyseniz izlediğiniz için teşekkürler. İzlemediyseniz aferin size. Harika bir şey yapmışsınız. Ödül falan vermeyeceğim ama. Ay ya. Tamam, takipçilerimle dalga geçmiyorum, okey. O hayır. Tam bana çiçek haddimi bildirdi diyecekken zombinin gelmesi peki. Hiç hoş değil. Şey, zombi beni rahat bırak. Neyse arkadaşlar, izlediyseniz teşekkürler. Artık bunu kaç milyonuncu kez söyleyişim. Şey lütfen like atın ya. Creeper gel beni patlat ya. Gel beni patlat. Lütfen patlat beni. Oh be. Beşinci. <laughs> Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Zombiler niye sadece oraya bakıyor? <laughs> Neyse. Tamam. Lütfen abone olun, like atın. Bir dahakine çok daha düzgün ve gerçek bir video oynayışı gelecek. Yanlış söylediğimden de eminim. O zaman bu kadar ya. Çok uzun sürdü. Neredeyse yarım saat. Arkadaşlar, abone olmazsanız bu zombi beyinlerinizi çalacak.